Al avuçlarımdan dualarımı, beni kör kuyulara at. Prangalar vur, zindanlara mahkum et. Güneş yüzü gösterme, gecelere sürgün et. Yine de senden bir adım gitmem. Sürüm sürüm süründür, bir kuru ekmeğe muhtaç et. Gözlerimi dağla, gülüşlerine hasret bırak. Kalbimi kor ateşlere at. Yine de senden bir adım gitmem. Bir selam gönderme, sesine mahrum bırak. Tutma ellerimi, meçhule savur, dönüşü olmayan ırak yollara bırak. Kainatı yık üstüme, kum gibi dağıt. Yine de senden bir adım gitmem. Tüm aşıkların günahını bana yükle. Vuslatı yazma kaderime, yalnızlık hediye et. Beni gözlerin, nefesin olmadan yaşat. Yine de senden bir adım gitmem. İbrahim misali ateşlere at, sabır taşlarımı çatlat. Ummanlarda sahipsiz bırak, yak tüm limanları, kıyıya, toprağa muhtaç bırak. Yine de senden bir adım gitmem, gitmem. Güzin Kataroğlu.